Çok değerli halkımız, sevgili canlar, hepinizin, tüm Kürt halkının ve Orta Doğu halklarının en kadim bayramı olan Newroz Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Evet, Newroz aynı zamanda diriliştir. Newroz aynı zamanda birliktir ve toplumsal dayanışmadır. Bu sene Nevroz'u belki kitlesel etkinliklerle kutlayamadık ama yaşamın her alanı birer Newroz alanıdır. Bu dönem içerisinde bulunduğumuz korona salgını nedeniyle bizleri Nevrozları alanlarda kutlamaktan alıkoymuş olabilir ama bizler yaşamın her alanını birer Newroz alanı olarak görüyoruz. Evet, bu bayram hepimizin biraz daha dayanışmaya, biraz daha birliğe, biraz daha dirilişe ve aynı zamanda ortak duygularla içerisinde bulunduğumuz bu süreci en iyi şekilde atlatacağımıza olan inancımızı özellikle belirtmek isterim. Sevgili halklarımız, çok değerli arkadaşlarım, çok değerli yoldaşlarım. Nevroz'un tarihsel anlamı aslında Kürt halkı başta olmak üzere tüm dünya halklarının bir arada yaşamasını ve sorunlara, krizlere, kaoslara ortak çözümler bulmasını ve dayanışma duygularıyla bütün bu süreçlerin üstesinden gelebileceğimizi her zaman göstermiştir. Evet, özellikle 2013 Nevroz'u bize bir kez daha çözüm iradesinin toplumsal barıştan, dayanışmadan, çözümden ve Kürt halkının sorunlarının bir an önce giderilmesinden geçtiğini göstermişti. Fakat ne yazık ki o dönemi heba edenler bu dönemde bir kez daha toplumsal barışa ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu, toplumsal dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kez daha göstermiştir. 2013 Nevroz'unda ortaya çıkan çözüm iradesi hala geçerliliğini korumakla birlikte bu dönem açısından bir kez daha hem Türkiye halklarının hem de Orta Doğu halklarının barışa olan talebi, demokrasiye olan ihtiyacı ve özgürlüklere olan ihtiyacı kapsamında bir kez daha değerlendirmeye muhtaç bir hale gelmiştir. Evet, bu dönemi, bu süreci biraz daha birlikteliğimizi ve dayanışmamızı güçlendirerek atlatacağımıza olan inancımızı özellikle belirtmek istiyorum. Yeter ki dayanışma duygularımızı koparmayalım. Yeter ki cesaretimizi yitirmeyelim. Yeter ki toplumsal barışımızı sağlayalım diyorum. Evet, tüm halklarımızın, Orta Doğu halklarının ve Kürt halkının Newroz Bayramı'nı bir kez daha en içten duygularımla kutluyor, barışa ve içerisinde bulunduğumuz dönem açısından sağlıklı günlere vesile olmasını yürekten temenni ediyorum. Dayanışmayla ve birliktelikle bu süreci aşacağımıza olan inancımı bir kez daha yinelemek istiyorum. Newroz Piroz be diyorum.